Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta estaizu billah ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna immâ yeblugannâ indekel kibara ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tekul lehumâ uffin ve lâ tenharhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ vahfiz lehumâ cenâhâ zulli mine'r rahmeti ve kul rabbirhamhumâ kemâ rabbeyâni sagîrâ ayetini buyuran Rabbimizin bereketin de sahibi olduğuna yakin ile iman edenler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vakti zamanında ihtiyar bir adamcağız hastalanmış, yatağa düşmüş. Ahir ömrü. Üç tane evladı var. Evlatlarından her biri ona hizmet etmek için gayret ediyor. Fakat büyük abisi bakmış ki böyle olacak gibi değil. Diğer kardeşlerini yanına çağırmış. Demiş ki isterseniz babamızın malına siz varis olun. Ben maldan bir şey istemiyorum. Onun ahir ömründeki hizmetini bana bırakın. Ama istemezseniz malını bana bırakın. Ahir ömründe onun hizmetini sizler görün. Hangisini tercih ederseniz. Galiba şöyle düşünüyor. İkisi de nimet diyor. İhtiyarlığında babaya hizmet etmek de nimet. Babanın evlatlarına miras olarak bırakacağı mal da nimet. Mirası böyle düşündüğü için iki nimeti paylaştırıyor. Onu mu istersiniz, bunu mu istersiniz? Buğday mı, nefes mi? Bunun gibi. Genç kardeşler, ağabeycim demişler. Biz babamızın mirasına talibiz. Sen de onun hizmetini gör. Hay hay demiş. Memnuniyetle. Son nefesine kadar babasının bütün ihtiyacını görmüş büyük abi. Dertler, büyük abi ne demek lan? Küçük abi olmaz ki zaten. Büyük abi, bak kullanımda bazen böyle şeyler yapıyoruz. İnsan hani konuşurken böyle tak diye bir şey geliyor, söyleyiveriyor. Aslında o söylediği şey konuştuğu dilin doğrularına eğri düşüyor. Ama işte kullanılıyor. Bak kullanılıyor. Büyük abi. Bir de küçük abi var. Ben küçük abiyim, o büyük abi. Küçük enişte var da. <laughs> Neyse. Tamam demiş. Ve son nefese kadar babasının hizmetini görmüş. Tabii diğer kardeşleri mirastan aldığı payla rahat bir şekilde yaşarken abileri biraz sıkıntı içerisinde. Bu sıkıntıdan dolayı eşi, çocukları, baba sen de şu mirastan bir pay alsaydın falan diyorlar. E, yavrucuğum diyor, ben bak başka bir devlete talip oldum. Ben başka bir şeye niyet ettim. Allah bana başka bir hizmeti lütfetti. Bu bilirseniz ondan daha hayırlıdır diye çocuklarına nasihat ediyor. Ama anlatamıyor. Bir gün bir rüya görmüş. Rüyasında kendisine demişler ki git falanca yerde yüz akçe var. O yüz akçeyi al, çoluk çocuğunun gönlünü mamur et. Soruyor rüyada. Diyor ki peki bu yüz akçenin bereketi var mıdır?
Kendisine deniliyor ki yoktur. Almam diyor. Almaya gitmiyor. Eşi çocukları rüyayı anlattığı vakit ya sen niye böyle yapıyorsun? Bak bize de lazım, keşke gidip alsaydın filan. Ben diyor sizin bilmediğinizi bilirim. Bir malda bereket yoksa onda bir hayır yoktur. Öyle azlar vardır ki içinde bulundurduğu bereket sebebiyle pek çok çoklardan daha çoktur. Öyle de zahiren bakıldığı vakit çok gözüken şeyler vardır ki bereketsizliği hasebiyle azlardan daha azdır, erir gider. E, hakikaten böyle değil midir? Yaşamıyor muyuz? Bazen bir yerden öyle bir mangır gelir, azdır. Fakat ha, öyle bir bereket arka harca harca bitiremez. Bazen de bir, bir yerden bir şey gelir, bereketsizdir. Çoktur ama nereye gitti, nasıl oldu, nasıl bitti falan anlayamadık. Demez miyiz böyle? Her birimiz deriz. Delikanlı bunu bildiği için gitmemiş. Sonra bir rüya daha görmüş. Demişler kendisine filan yerde git, toprağı kaz, işte orada elli akçe var. O akçeyi al, çoluk çocuğuna rızık yap. Rüyada gene soruyor. Bereketi var mı diyor. Yok diyorlar. Almam diyor. Gitmiyor. Gene ortalık karışıyor evin içinde. Üçüncü kez bir rüya daha görmüş. Filan yerde diyorlar on akçe vardır. Git kaz onu al. Soruyor gene. Peki bereketi var mı? Vardır diyorlar. Ha, bunu duyunca delikanlı gidiyor orayı kazıyor ve o on akçeyi buluyor. Öyle şey olur mu Serdar abi? Rüyada demişler ki orayı kaz, o da gitmiş kazmış, oradan da on akçe çıkmış. Böyle rüyaları biz niye görmüyoruz filan. Böyle şey olur. Bizim böyle rüyaları görmüyor oluşumuz bir başkasının böyle bir rüyada görmemesi gerektiğini icap ettirmez. Bu rüyaları el-an böylece görenler de vardır. Arz edebiliyor muyum? Olmuş. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Gitmiş, kazmış, on akçeyi almış. Rüyada bildiğin pazarlık yapıyor adam ya. Şunu al diyorlar. Bereketi var mı? Şimdi içimizden birisinin rüyasına girse böyle bir tane pirifani. Gel yavrum, buyur baba. Filan yeri kaz, orada yüz altın var. Bereketi var mı baba? Falan. Hiç kimse bereket sormaz. Koşarız orayı kazarız, o yüz altını alırız falan. Değil mi? Halbuki oradaki bereket önemli. Bereket kelimesine geleceğim. En son oraya geleceğim de önce şu hikayeyi tamamlayalım. Delikanlı on akçeyi almış. O bereketli on akçeyi. Almış. Ben ne yapayım bununla? Pazara gitmiş. Pazardan demek ki yaşadıkları yer böyle bir deniz kıyısı ya da göl kıyısı falan ki balık çıkan bir memleket. İki tane balık almış. Balıkları getirmiş yiyecekler. Hanım evde böyle temizlerken aa bakmışlar ki her bir balığın karnında böyle yeşil bir cevher var.
Bak, inci değil, pırlanta değil, bir cevher, bir, bu kıymetli bir maden ne, ne olduğunu bilmiyoruz artık. O ikisini çıkartmışlar. Adam demiş ki ben bunları alayım götüreyim pazarda satayım. Pazara gitmiş. Böyle böyle iki tane şeyim var, alır mısınız? Bakan fiyat biçememiş ona. Demiş yani bunun karşılığını verebilecek para bizde yok. O kadar kıymetli ki oranın esnafı parası yetip de onu alabilecek durumda değil. Ne yapayım? Padişaha haber gitmiş böyle böyle birisinde bir şey var diye. Padişah demiş ki bana onu satar mısın? Satarım. Ne kadar? otuz bin akçe. otuz bin akçeye onu padişaha satmış bir tanesini. Padişahın da hoşuna gitmiş. Almış, artık ondan ne yaptıracak? Takım yaptıracak, bir şey mi yaptıracak, nedir bilinmez. Bunun bir ikincisini daha bulabilir miyiz diye aramış. Delikanlı demiş ki ben de onun ikincisi de var. Ama onu yetmiş bin akçeye satarım. Şimdi berekete imanı var ama ticareti de biliyor. Madem ki lazım diyor. O da koskoca padişah diyor. Ben de muhtacım. Padişah bunun karşılığında bunu da verebilecek diyor. yetmiş bin akçe. Hay hay demiş. Padişah yetmiş bin akçeyi de vermiş ve onu almış. Neticede delikanlı belki kardeşlerinin aldığı mirastan daha fazla mal sahibi olmuş. Şimdi bu hadiseye şöyle baktığınız vakit iki taraf var dikkatimizi çekmesi gereken. Bir tanesi anne babaya ihsan. Şimdi girişte okuduğum ayeti celle, Lokman suresi. Malum pek çoğumuz biliyoruz. O ikisinden birisi senin yanında yaşlandığı vakit onlara öf bile deme. Tıpkı çocukluğunda onların sana yaptığı gibi sen de onların üstüne şefkat kanatlarını ger. Daha evvel bu biri bir günlerde anlattık. Rızkının artmasını isteyen anne babaya ihsanda bulunsun diyor Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Anne baba bu meyanda kendilerine iyilik yapıldığı vakit, ihsan edildiği vakit insanın rızkının artmasının çok kıymetli birer vesilesidir. Şimdi bir tarafı bu. Ben diyor dünya metaını istemiyorum, babama hizmet edeceğim. Bu hizmetten gelecek hasılaya talibim. Dünyada değil, ahirettekine talibim. Allah anne babasına iyilik yapan, güzellik yapan, ihsanda bulunan, şefkat kanatlarını onların üstüne gelen evlatların dünyasını da güzel yapar, ahiretini de güzel yapar. Birinci tarafı bu hadisenin. Aldık, kabul ettik. İkincisi ve kıymetli olan taraflardan biri de şu, bereket. Geleceğiz dedik ya berekete. Bak şimdi geldik. Programa girmeden bir baktım.
Bereket kelimesi nereden geliyor? Bereket. Diyor ki mastar buruk. Arapça buruk. Bereket kelimesinin mastarı devenin göğsü üzerine çöküp bir yerde kalması demekmiş. Bir devenin göğsü üzerine çöküp sabit kalması. Bereka, güneşten ve sıcaktan yorulmuş bir devenin su üzerine çökmesi. Burada da gene bir sabitlik var. Bir başka manası da gene berake, deveden seher vakti süt sağılması demekmiş. Diyorlar ki sabit olma ve yerleşme bütün manalarıyla kelimenin kökeni sabit olmayı, yerleşmeyi, bolluğu, bütün bunları ifade ediyor. Mesela tebrik kelimesi de aynı kökten geliyor. Birisini tebrik ediyorsunuz. Teberrük kelimesi de aynı kökten geliyor. Hani tebrik ne için olur? Mutlu ve güzel bir an için. Tebrik ettiğiniz anda aslında diyorsunuz ki bu mutluluk daim olsun. Tebrik ederim de bu mana var. Devamlı olsun, sabit olsun. Teberrük. Evliya-i Kiram Hazaratı işte bir, bir şey hediye ederler. Tesbihini verir, bir lokmasını böler, paylaşır filan. Onlardan gelen her bir şeye bir teberrük, bereketlendirme. Bak onlar da zahiren verilen bir şeydir ama yiyecek bir şey bile olsa sadece mideyi değil, ruhu da bereketlendirir, safadır. Kalbi de bereketlendirir, safadır. Onların bir sözü de teberrük olur ve insanı güzelleştirir, safadır. Teberrük de oradan geliyor. Mesela mübarek. Mübarek kelimesi de oradan geliyor. Çok kullanmamamıza rağmen istibrak. Bu da oradan geliyor. Yahut deriz ki böyle bir güzellik görürüz. Barekallah. Barekallahu fi diyor Araplar. Barekallah da gene aynı yerden geliyor. İbranice'de de berake kelimesi diz çökmek, dizi yere koymak ve el açmak. Bu manaya geliyor. Bakın orada da bir sabit olma durumu var. Diz çöktü, dizi yere koydu, sabit oldu. Şimdi ne anlatmak istiyorum? Bir mal bereketli değilse ne kadar çok olursa olsun kaybolur gider. Bir mal bereketli ise ne kadar az gibi gözükürse gözüksün Allah onu çoğaltır, artırır. Nasıl yapar bunu? Bilmem. Ama yapar. Şöyle kendi hayatından herkes buna dair bir kıyas biçebilir. Zaten bakın bizim en önemli hususiyetlerimizden bir tanesi de budur. Müslümanlar olarak. Biz ya bereket diye bir şeye iman ediyoruz. İngilizce'de bereketi karşılamaya yakın bir takım kelimeler var ama tedaileriyle karşılamıyor. Kelime manası olarak yanına denk düşüyor. Fakat tam karşılamıyor bereket. Mesela nasip, ya biz nasibe iman ediyoruz ya.
Nasip diye bir şey var. Batı'da bunun bir karşılığı yok. Kelime olarak olabilir. Fakat değerler sistemi, ihtiva ettiği mana, çağrışımlar olarak yok. Malatya'dayız. Hacı Baba Sinan et lokantasında oturmuşuz, kebap yiyoruz. Güzel de yapıyorlar kebap var ya. Böyle, neyse şimdi canınızı çektirmeyeyim. Kağıt kebabıdır, ötekidir, berikidir, geleli kebabıdır filan. Muhteşem yapıyor. Selam olsun kardeşlerime. Üçüncü kuşak. Abdülkadir Bey'le oturduk, sohbet ediyoruz kebap yerken. Ya adam da pırıl pırıl. Ben buna biraz kıymet veriyorum. Bir yerden çorap alacak olsam, ya çorabın kalitesi kadar çorabı bana getiren tezgahtarın kalbi de mühim gibi geliyor bana yani. Yüzü güzelse o adamdan çorap alınır diyorum mesela. Değilse ya bedava verse alasım gelmiyor. Neyse, bu da benim arızalarımdan bir tanesi. Abdülkadir'le oturduk, la güzel uşak. Sohbet ettik, muhabbet ettik, derviş. Hacı Baba'yı anlattı. bin dokuz yüz kırk ikilere kadar zannediyorum. Bir arabada Hacı Baba babasıyla beraber et satıyor. Yemek satıyorlar falan. Sonra dükkanı açıyorlar. Dükkanı açtıkları vakit gelenin gidenin haddi hesabı yok. Dükkan doluyor taşıyor. İnsanlar geliyor, yemeklerini yiyorlar şey. Fakat yemek yendikten sonra bir de peşinden çay lazım değil mi? Çay o. İyi yemekten sonra çay iyi oluyor. Yani çaysız yemek tatlısız yemekten daha fazla eksik bir şey gibi gelir bendenize. Bilmem ne kadar doğrudur. Ben böyle düşünüyorum. İlle çay olacak yani iyi bir yemekten sonra. Tabii insanlar çay istiyorlar. Dükkanda çay satılmadığı için karşıda pasajın içinde bir çaycı var. Çay oradan söyleniyor. Oradan çaylar geliyor, çaylar geliyor, çaylar geliyor filan. Bir gün böyle ticareti iyi bilenler diyor ki Hacı Baba'ya, Hacı Baba şuraya bir çay kazanı koysak lokantamıza. Çayı da kendimiz satsak ve bu suretle daha fazla para kazansak iyi olmaz mı? Hacı Baba çok güzel bir cevap veriyor. Çaycı ne yiyecek diyor. Çaycının çoluk çocuğu ne yiyip içecek? Onun rızkı ne olacak diyor. Bırak o rızkını oradan alsın. Mevla bize buradan veriyor. Abicim o gün bugün yetmiş sene olmuş. Hala Hacı Baba et lokantasında çay satılmıyor. Çay dışarıdan söyleniyor. Bereket böyle bir şey işte. Nasibe itimat böyle bir şey. Rezzak olan Allah'a itimat işte böyle bir şey. Karşıya birisi dükkan açmış. Lokantanın karşısına. O da o dükkanda çalışıyor, et satıyor falan filan bir şeyler yapıyor. Normalde ne yapması lazım Hacı Baba'nın? Rakip firma. Hemen onu bitirelim ki biz daha çok kazanalım. Bak şimdi matematik böyle diyor. iki iki daha dört diyor. Yani sen bir lira kazanıyorsun. Rakibin de bir lira kazanıyor. Rakibini bitirirsen sen iki lira kazanırsın. Rızık da bu iş böyle değil. Nasip de bu iş böyle değil. Bereket de bu iş böyle değil. Hatta siyasette bu iş böyle değil.
Bir kişi durduğu yerden zıplayarak bir metre atlayabiliyorsa, altı kişi el ele tutuştuğu vakit haydi deyip altı metre atlayamıyor. Punto, kağıt mesafesi falan filan. Arz edebiliyor muyum? Bu, bu başka bir şey. Hacı Baba rakip firmayı bitirme derdine düşmemiş. Şöyle yapmış. Öğlen vakti olunca kendilerindeki yemek bitiyor. Fakat komşu hala satmaya devam ediyor. Hemen alıyor kardeşini, beraber gidiyorlar. Komşunun dükkanında bulaşık yıkıyorlar. Fırının başına geçiyorlar. Yemeğe yardım ediyorlar. Ben falan dükkanın sahibiyim demiyor. Sen benim kardeşimsin diyor. Ben de senin için gayret edeceğim diyor. Koşturuyor, oranın içine giriyor. O. E ne oldu? Azaldı mı? Azalmamış. Artmış. Mevla artırmış. Artırmaya da devam ediyor. Hayırla da artırsın inşallah. Zekat malı eksiltmez diyor Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bahçede arkadaşlar budama yapmış bahçıvanlar. Ulan bir baktım ağaçlara, <laughs> ortada ağaç kalmamış. Öyle bir sert budamışlar ki. Dedim ki ya ne yaptınız bu canım ağaçlar bu ha Yok diyor hocam, endişe etme, baharda görüşürüz. Baharda görüşürüz. Baharda o ağaçlar öyle büyüyecek ki. Bak işi bilmeyen zahiren baktığı vakit eyvah ağaçlarım gitti zannediyor. Halbuki işi bilen diyor ki baharı bekle, baharda onu göreceksin. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatındaydı zannediyorum. Bir çok güzel şiirdir. Gün ağarınca belli olur geceyi kimin kiminle geçirdiği diyor. Çok güzel. Baharda gün ağaracak ve sen bakacaksın. Ama senin o gün göreceğin şeyi işi bilen bugünden görüyor. Aynı bunun gibi zekat, ya elli liram var, kırkta birini verirsem malım kırkta bir azalmış olur. Rasyonalite bunu söylüyor. Ama veren şunu görüyor, verişiyle beraber azalmıyor, artıyor. Ya öyledir. Biriktirdiğin şey azalır da harcadığın şey artar. Ne için harcadın? Allah için harcadığın şey artar. Sen Müslüman olarak diyorsun ki benim Allah'ım ve onun Resulü Ekmelü Tehaya sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki zekatınızı verin. Ben de bunun için zekat veriyorum ve zekat verdiğim vakit benim malım artıyor. Batı kafası bunu anlayamaz işte. Nasıl? Çünkü matematik bir izahı yok. Rasyonel bir tarafı yok. Ama bunun böyle olduğunu sadece zekatını Allah rızası için ve hakkıyla verenler bilirler. İşte bakın, malın bereketli olmasında kelime manasının şunun bunun ötesinde böyle bir taraf da var. Dönüp biraz buraya eğilmemiz lazım. Nereden kazandığın malın bereketine etki eder. Allah ve Resulünün ölçülerini çizdiği şer-i şerif dairesinin içinde yer alan bir işten O parayı kazanıyorsan o bir defa bereketin zemini oluşmuş demektir. Kazandın. Oradan zekatı ayırıyorsan, oradan fukaranın hukukunu gözetiyorsan ve oradan kazandığını helale harcıyorsan bereket devam edecek demektir. Bir Allah dostu dedi ki, sırf markadır diye bir kıyafete, bir şeye, eşyaya para vermek malın bereketini azaltır. Harcarken nasıl harcadığın da önemli. Bak, kazanırken iyi, doğru ve güzel olandan kazanacaksın. Harcarken de iyiye, doğruya ve güzel olana harcayacaksın. Orada da böyle bir istinan olacak. Bir iktifan olacak. Ah biz Mahir İz Hoca değiliz. Alır almaz kırkta birini zekat gönderelim. Allah rahmet etsin, öyle yaparmış. Ya da biz Mahir İz Hoca değiliz. Kış gelince üç tane yeni elbise diktirip de gardıroptaki yazlık üç elbiseyi bir fukaraya hediye edelim. Değil. En fakirimizin gardırobunu açtığımız vakit neler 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 var. İşte bereket, nasip, zekat, kader gibi hususlar Batı insanı bunu aklıyla izah edemediği vakit bunlardan ürküyormuş. Diyormuş bu Müslümanlar ya bir defa şundan ürküyorlar. Ulan görünmeyen bir Allah'a iman ediyor adamlar diyor. Görünmeyen Allah'a hakkıyla iman eden, görünen bir şeyden korkabilir mi? Böyle bir ihtimal var mı? E ama hem Müslümanlar hem korkuyorlar Serdar Bey. O zaman Müslümanlıklarını kontrol etsinler. Tam Müslümanlar olabilseydik korkmayacaktık. Din eğri olduğu için biz böyle değiliz. Biz doğru olmadığımız için ahvalimiz böyle. Arz edebiliyor muyum? Mevla, çok uzattım, başınızı ağrıttım. Bizi berekete, nasibe, rızka, takdire, imanı olan kimselerden eylesin. Bu imanı da hakkal yakin eylesin. Yani kitabı bir bilgi olarak değil, geçiyordum uğradım olarak değil, gazeteci gibi fotoğrafını çekerek değil. Bizzat içinde yaşamış, hakkını vermiş, bunun böyle olduğunu tecrübe etmiş kimselerden eylesin. Görünmeyene itimadımızı artırsın Cenab-ı Hak. Niyazımız odur. Erenler, erenlere gönül verenler, erenlere gönül verenleri sevenler, anne babasına şayet hizmet etmek dünya ve ahiretini güzelleştirmeyecek olsa bile hizmet etmeden duramayanlar. Allah'a emanet efendim. Eyvallah.